Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomuzda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar zaman ölçü birimleri içerisinden gün, hafta, ay ve bunların birbirine dönüşümleriyle ilgili olacak arkadaşlar. Hemen zaman birimlerimizden başlayalım. Bir yıl arkadaşlar 12 aya eşittir. Burada bir hafta 7 gün, bir ay 30 gün, bir gün 24 saat, bir yıl 52 hafta ve bir yıl 365 güne eşittir. Bu birimlerde arkadaşlar birbirine dönüştürürken bu az önce söylediğimiz temel şeyleri bilmemiz gerekiyor. Yoksa bu dönüşümleri yapamayız. Mesela yılı aya dönüştürürken 12 ile çarpmalıyız. Ayı haftaya dönüştürürken 4 ile çarpmalıyız. Haftayı güne çevirirken 7 ile çarpmalıyız. Ya da arkadaşlar ayı güne çevirirken 30 ile çarpmalıyız. Aşağıya dönüştürürken yani büyük birimleri küçük birimlere dönüştürürken çarparız. Küçük birimleri büyük birimlere dönüştürürken ise arkadaşlar bölme işlemi yaparız. Hemen gelin örneklere geçelim isterseniz. Birinci örneğimizi şöyle önümüze alalım. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız demiş. Haftayı 3 haftayı güne dönüştürmemizi istemiş. Hafta günden daha fazladır ve bir haftanın içinde 7 gün vardır. Dolayısıyla 3 tane haftanın içinde 7 kere 3 21 gün olduğunu görürsünüz. Yani 7 ile ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 8 ay kaç gündür? Bir ayın içinde 30 gün olduğunu bilmemiz şart arkadaşlar. Bir ayda 30 gün varsa 8 ayda 8 çarpı 30'dan 240 gün olduğunu görürüz arkadaşlar. Hemen devam edelim. 3 yıl kaç aydır? Bir yıl 12 aydan oluşur. Ve dolayısıyla 3 tane yıl içerisinde 3 çarpı 12 36 ay vardır deriz. Hemen Ç'ye geçelim. 6 yıl kaç aydır? Bir yılda 12 ay varsa 6 yılda 6 çarpı 12'den 72 ay olduğunu buluruz. 2 yıl kaç haftadır? Arkadaşlar 1 yıl 52 haftadır. Bunu bilmeliyiz. Bir yılın içinde 52 hafta varsa 2 yılın içinde 52 çarpı 2'den 104 hafta olduğunu buluruz. 2 yıl kaç gündür? Arkadaşlar 1 yıl 365 gün olduğunu bilmeliyiz. O zaman 2 yıl ne olacaktır? Bunun 2 katı yani 365 çarpı 2 bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar. 8 hafta kaç gündür? Arkadaşlar hemen bir haftanın 7 gün olduğunu bildiğimiz için 7 ile çarparız. Ve 7 kere 8 56 cevabını buluruz. 56 gün olur. 120 ay kaç yıldır? Arkadaşlar 12 ay bir yıl olduğuna göre 12'ye bölmeliyiz. Neden? Çünkü ay yıldan küçüktür. Büyüye giderken ne yapıyorduk? Bölüyoruz. 120'yi 12'ye bölersek cevabımız 10 yıl olacaktır cevabımız. Hemen yumuşak gelelim. 2 gün kaç saattir? Gün saatten daha büyüktür. Dolayısıyla günü saate çevirirken çarpmalıyız. Bir gün 24 saate eşittir arkadaşlar. 2 gün ise 2 katına eşittir. 24 çarpı 2'den 48 saat olduğunu buluruz.
Bakalım bir sonrakine. Gün aya dönüşecek. Ay günden daha büyüktür. Yani küçükten büyüğe dönüştürmemiz isteniyor. Kaç tane gün bir ay eder? 30 tane gün. O zaman 30'a bölmeliyiz. 60 30'a bölersek 2 ay cevabını bulmuş oluruz. Yani 60 gün 2 aya eşittir. Peki arkadaşlar. 72 saati güne çevireceğiz. Saat günden tabii ki küçük. Bir gün içinde kaç tane saat var arkadaşlar? 24 saat var. O zaman 24'e bölersek bunun kaç tane günden oluştuğunu bulmuş oluruz. Cevabımız ne olacaktır? 3 gün olacaktır 72 saat. Hemen sonraki sorularımıza geçelim arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Aşağıda verilen dönüşümleri yapınız demiş. 41 gün kaç ay kaç gündür? Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. 41 günü şöyle kalem alalım. Aya ve güne dönüştür. Zaten burada gün var arkadaşlar. Aya dönüştürmek için ne yaparız günü? 30'a böleriz. O 41'in içinde bakın 41'i 30'a bölelim. Bir kere var. Bir kere 0 0, bir kere 3 3 çıkardık. 1 kaldı, 1 kaldı. Bakın burada ne arttı? 11 gün arttı. O zaman burası 11 gün. Peki burada ne oldu? 1 ay oldu. Yani 1 ay 11 güne eşittir deriz. Peki sonrakine geçelim. Ayı 18 ay kaç yıldır? Yıla bakın aydan yıla giderken 12 tane ay bir yıl yaptığı için 12'ye ne yapmalıyız arkadaşlar? Bölmeliyiz. 12'ye bölersek bir tane yıl gelir. Geriye de 6 artar. 6 da ay olur arkadaşlar cevabımız. 1 yıl 6 ay cevap olarak bulunur. Peki devam ediyoruz. 46 gün kaç haftadır? Bir hafta arkadaşlar 7 gün olduğu için bu 46'yı 7'ye böleriz. 46'yı 7'ye bölersek 7 kere 6 42. 6 hafta olur. 42'den de arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 artar. 4 cevabını buluruz. 46 hafta 4 gün cevabı ortaya çıkar. Peki devam edelim hemen arkadaşlar, aşağıya devam edelim. Bir saniye hemen şunu alalım. Hemen aşağıdaki soruya bakalım. Ç maddesi 44 ay kaç yıldır? Ayı yıla çevirirken 12'ye böleriz. 12'ye böldüğümüzde 3 yıl olur arkadaşlar. Böldüğümüzde bakın 8 ayda artar. 64 gün kaç hafta deyince burada arkadaşlar günü haftaya çevirirken 7'ye böleceğiz. 7'ye böldüğümüzde 9 kalan bir gün. 4 ay kaç gündür derlerse ayı güne çevirirken arkadaşlar çarpacağız. 1 ay 30 günse arkadaşlar 4 ay 4 çarpı 30 120 123 gün yapacaktır toplamı arkadaşlar. 3 yıl 4 ay kaç aydır demiş. Şu 4'e ellemiyoruz arkadaşlar. 4 ile işimiz yok. Bizim 3 yılı aya çevirmemiz lazım. 1 yılda kaç tane ay var? 12 tane. 3 yılda 3 çarpı 12 36. Bir de 4 tane ayımız burada var. 40 ay olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bir sonrakine bakalım. 3 hafta 5 gün. Kaç gündür? 5 gün duruyor. 3 hafta 7 kere 3 21. Üzerinde 5 eklediğimizde cevabı ne yapıyoruz? 26 olarak buluyoruz. Peki diğerlerini hızlıca cevaplarını açalım arkadaşlar. Bunları kontrol edin. Sonraki sayfaya geçelim.
Evet. Şimdi zaman birimleri verilen işlemleri yapınız demiş. 5 yıl 4 ay 3 gün ile 6 yıl 5 ay 12 günü topla demiş. Arkadaşlar şimdi yıl yıl ile toplanır. Ay ay ile toplanır. Günde gün ile toplanır. Peki toplayalım. 5 yıl 6 yıl daha ne yaptı? 11 yıl yaptı arkadaşlar. 4 ay ile 5 ay toplarsak ne yaptı? 9 ay yaptı. 3 günle de 12 gün topladığımızda ne yaptı? 15 gün yaptı. Buna dikkat edeceğiz. Bu kadar. İşte bakın. Hatta silelim isterseniz. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Aynı türden olanlar toplanabilir. Peki 8 yıl ile 3 yıl topladık. 9 ay ile 1 ayı topladık. 10 ay yaptı arkadaşlar. 16 günle de 22 gün toplarsak bize ne yapacaktır? 38 günü verecektir. Peki bakıyoruz bu 38'deki arkadaşlar ne yapıyoruz? 38'deki bir ayı buraya aktarabiliyoruz. Buradan bir tane ay alıp buraya veriyoruz. 10 ay yapıyor. Burada da 8 kalıyor arkadaşlar. Devam. C'ye gelelim. 10 yıl 8 ay 15 gün ile 15 topladığımızda neler çıkıyor? Hemen kontrol edelim arkadaşlar bu şekilde. Artanları bir öncekine ne yapıyoruz? Aktarıyoruz arkadaşlar. Mesela 27 gün arkadaşlar. Burada aktaracağımız bir şey yok. Neden? Çünkü 27 gün zaten bir ay değil. O kalıyor. Ama 14 ayın içinde bir tane yıl var arkadaşlar. O yılı bu tarafa aktarıyoruz. 16 yıla dönüşüyor. Buradan da 2 tane ay artıyor ve 27 gün kalıyor. Cevabımız bu şekilde oluşuyor. Bunları hemen açalım arkadaşlar. Kontrollerinizi sağlayın. Ha pardon, burada önemli bir şey nokta var arkadaşlar. 8 yıldan 4 yıl. Bakın şöyle yazalım. 8 yıl, 3 ay ve 20 gün. Den neyi çıkaracağız arkadaşlar? Bakın 4 yıl, 4 yıl 4 ay ve 15 günü çıkaracağız. Şimdi çıkaralım. 20 günden 15 gün çıkardığımızda 5 tane gün kalır. 3 aydan 4 ay çıkmaz. Arkadaşlar peki 3 aydan 4 ay çıkmadığında burada ne yapılır? Yıldan bir yıl bozdurulur. 12 bunun üzerine eklenir. 12 3 daha 15. 15'ten 4 çıktı. 11 ay kaldı arkadaşlar. Burası 8 de artık 7 yıl kaldı. 7 yıldan da 4 çıkardık. 3 yıl kaldı. Yani cevabımız 3 yıl, 11 ay ve 5 gün cevabı olarak ortaya çıkıyor. Yani arkadaşlar birbirinden çıkarmada şurası gibi mesela küçük kaldığı takdirde bir soldakine gidip ay, gün veya yıl bozdurabiliyoruz. Yani oradakini bir bütün alıp bu tarafa aktarıyoruz. Mesela bakalım burada da var mı aynı şey? 4 yıl, 3 yıl. 8 aydan 6 ay çıkar. 12'den 15 çıkmaz. Peki isterseniz yapalım. 4 yıl, 8 ay ve 12 gün.
neyi çıkaracağız? 3 yıl, 6 ay ve 15 günü çıkaracağız. Peki çıkaralım hadi. 12'den 15 gün çıkar mı? Çıkmaz. Dolayısıyla buradaki aylardan bir tanesini buraya aktarıyoruz. Bir ay kaç gündü? 30 gün. 30'u buraya eklediğimizde ne yaptı? 42 yaptı arkadaşlar. Şurası artık 42 gün. Şurada ne kaldı? 7 ay kaldı. Şimdi şu gitti. 42'den 15 çıkarırsak arkadaşlar 17 kalacaktır. 7, 3. Evet arkadaşlar 17, 3'ten 1 çıktı 2, 27 kaldı. 27 gün kaldı. Peki devam edelim. Burada 7 ay kalmıştı. 7 aydan 6 ay çıkarırsak ne kalır? 1 ay kalır. 4 yıldan 3 yıl çıkardığımızda ise 1 yıl kalmış olacaktır. Cevabımız bu şekilde bulunacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Peki devam edelim. Daha fazla uzatmayalım. Bunların cevaplarını açalım arkadaşlar. Burada şu soruya bakalım. Aşağıda verilen tarihler arasındaki geçen süreyi bulunuz. Yani arada geçen süreyi demek bundan bunu ne yap demek? Çıkar demek. Hadi beraber çıkaralım. Arkadaşlar ilk önce çıkarma yapılırken günler çıkartılır. Sonra aylar, en son yılları çıkartırız birbirinden. Peki 2014'ü istersen şöyle yazalım. 2014 sonra 4. ay, sonra da kaçıncı gün? 24. Şimdi gelelim 2008 yılına. 2008 kaçıncı ay? 2. ayı ve kaçıncı günü? 11. günü. Peki çıkaralım. 4'ten 1 çıktı 3, 2'den 1 çıktı 1. 4'ten 2 çıktı 2, 2 ay. Peki 2014'ten 2018 çıkardığımızda arkadaşlar geriye ne kalır? 6 kalır. Yani 6 yıl 2 ay 13 gün cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar bu şekilde. Devam edelim. Şimdi burada yine çıkarma yapacağız. 2013'ten 2007'yi çıkaracağız. Burada ilk önce yılları yazalım. 2013 10. ayı ve 16'sı. 2007 arkadaşlar 1. ay ve 21'i. Şimdi bakalım 16'dan 21 çıkmaz arkadaşlar. Bu tür durumlarda şuradaki aylardan bir tanesini alır buraya aktarırız. Burada 9 tane ay kaldı. Buraya 30 eklediğimizde ne yapar burası? 46 yapar. 46'dan 21 çıkarırsak 5, 2, 25 gün yaptı. 9 aydan 1 ay çıkarırsak 8 ay. 2013'ten 2007'ye ne yapacaktır arkadaşlar? 6 yıl kalacaktır. 6 yıl 8 ay 25 gün cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki şimdiki sorularımızın cevaplarını açalım ve videomuzu daha fazla uzatmadan size çözümleri verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videomuzun konusu zaman ölçme problemleri olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.